Tamam, tane tane konuşuyorum, sakince konuşuyorum. Daha önceki yıllarda istediğimiz şekilde içeriklere ulaşamıyorduk. Yani aradığımız konuyla ilgili videolar bulamıyorduk. Başkalarının tecrübelerine şahit olamıyorduk. Ancak şimdi YouTube'a baktığımızda yüzlerce insan kendi tecrübelerini aktarmış. Ben de burada mülakat deneyimimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Eminim sizler belki başka bir şey öğrenirim, kaçırdığım bir şey olmasın diye sürekli başkalarının mülakatla ilgili deneyimlerini dinliyorsunuzdur. Hala da dinliyorsunuzdur eğer şu anda buradaysanız. Ben de kendi tecrübelerimi aktaracağım. Olabildiğince sakin anlatmak istiyorum. Çok hızlı bir şekilde konuşmak istemiyorum. Normal konuşma hızında devam etmek istemiyorum. Sabreden, dinleyen herkese şimdiden teşekkür ederim. Ben de tecrübelerimi aktarıyorum aslında. Umarım faydalı olur. Ben iki bin on yedi iki bin on sekiz yılları arasında K P S S'ye hazırlanırken bu tarz içerikler çok fazla yoktu. Aradığım içeriklere ulaşamıyordum. Sadece bir iki tane vardı. Belirli kişiler paylaşıyordu. Hatta yoktu diyebilirim. Bu yüzden bazen işte ne yapacağım, nasıl davranacağım, nasıl hareket etmeliyim tarzında sorulara cevap bulamıyorduk. Ancak bir şekilde herkesin hazırlandığı gibi ben de mülakatlara bir hazırlık süreci geçirdim. Kendimi olabildiğince mülakata hazır hale getirmeye çalıştım. Donanımlı hale gelmeye çalıştım. Zaten mülakatlarda teknolojiyle ilgili sorular, milli eğitimi, öğretmenleri ilgilendiren alanlarla ilgili sorular, kendi alanımızla ilgili sorular, tarihle, coğrafyayla vesaire vesaire sorular gelebilmekte. Ben de çok fazla çalıştım. Aslında mülakata hazırlık kitapları almıştım ben. Sizler mülakata hazırlık kitabı almak istiyorsanız bir tane almanız yeterli. İşte farklı yayınlar elimde bulunsun. Hepsine bakayım. Belki birinde verilen bilgi diğerinde yoktur diye düşünebilirsiniz. Ancak böyle değil. Kitapların hepsi genellikle aynı. Aynı zamanda yorum yeteneğinizi birazcık geliştirebilmeniz için kitap okuyabilirsiniz. Ve atasözleri, deyimler sözlüğünü açıp atasözlerini, deyimlerini kendinizce yorumlamaya çalışabilirsiniz. Ben de böyle yapmıştım. Yorum becerisini biraz daha geliştirebilmek için işte bilmediğim kelimelere bakıyordum. Bilmediğim atasözlerine, deyimlere bakıyordum. Anlamlarını kendimce yorumlamaya çalışıyordum. Şimdi sizlere mülakat deneyimimi aktarabilirim. Şimdi mülakatlara hazırlanırken belki bilgi seviyemizi, yorum gücümüzü arttırmış olabiliriz. Ancak mülakatlara giderken ilk izlenim de çok önemli. Yani dış görünüşümüz çok önemli. Mülakatlara giderken resmi takım elbise giymiştim.
Ve ayağımda bir topuklu ayakkabı vardı ve saçlarımı topuz yapmıştım. Aynı zamanda hafif bir makyaj da yapmıştım. Mülakat binasına girdiğimizde orada birazcık bekledik. Daha sonra grup grup almaya başladılar. Bizi içeri aldıklarında bir sınıfa yönlendirdiler ve sınıfta beklemeye başladık on beş yirmi kişi. Daha sonra sırasıyla sırası gelenin ismi okunuyordu ve o kişi mülakat olmaya gidiyordu. Sıra bana geldikten sonra mülakat sınıfına doğru gitmeye başladım. Kapıyı çaldıktan sonra içeri girdim. Önce imza atmam gerektiği söylendi. İmzayı atarken en azından birazcık heyecanı yenmiş oluyoruz. İmza atarken en azından birazcık heyecanımı yendim. Daha sonra karşı tarafta iki kişi oturuyordu ve bir de bilgisayarın başında oturan biri vardı. Önce bana kendimi tanıtmam söylenildi. Kendimi tanıttım. Bu arada kendimi tanıtırken neler söyleyeceğim, neleri söylemem gerekiyor, neleri söylememem gerekiyor. Bunlara hazırlık yapmıştım. Kendimi tanıtmaya da çalışmıştım. Ayna karşısında pratik yapmıştım bolca. Kendimi mülakat ortamına hazırlamıştım. Kendimi tanıttıktan sonra komisyon üyelerinden bir tanesi kendini çok güzel tanıttın. Şimdi zarflardan bir tanesini al, soruları okumaya başla ve cevaplamaya başla dedi. Önümde bir sürü zarf vardı. En üstte bulunan zarfı aldım. Şimdi zarfları karıştırmak, arasından herhangi birini seçmek hoş karşılanmayacak. O yüzden sizler de direkt üstteki zarfı alabilirsiniz. Zarfı açtım ve soruları okuyarak cevaplamaya başladım. Dört tane soru vardı. Sorulardan iki tanesi testti, iki tanesi yoruma dayalıydı. Sorular test olduğunda aslında daha kolay. En azından cevapları, seçenekleri görebiliyoruz ve bu bize yardımcı oluyor. Kolaylıkla cevapladım ve doğru cevap verdim. Daha sonra iki tane yorum sorusu vardı. Yorum sorusundan bir tanesini, bu arada soruların hepsini tam olarak hatırlamıyorum. Çok da önemli değil bu şu anda. Yorum sorusunun bir tanesini tersten cevapladım. Yani benden istenileni değil de istenilmeyeni ama doğru olanı verdim. Birazcık farklı oldu, bilmiyorum anlatabildim mi? Hatta komisyon üyelerinden bir tanesi soruyu tersten cevapladın, tekrardan oku, tekrardan cevapla dedi. Ben soruyu tekrar okudum ancak tekrar ikinci defa cevapladığımda yine aynı yönle cevapladım. İstenileni değil istenmeyeni veya tam tersi bir şekilde cevapladım. Ancak bunu anlayışla karşıladılar. Doğru cevabı verdin ama yine aynı şekilde cevapladın. Neyse, bu da heyecandan kaynaklanıyordur dediler. Daha sonra bana kontenjanda mısın diye sordular. Kontenjanda olduğumu belirttim ben. Orada otururken bir edebiyatçıdan bahsediyorlardı. Ben de o yazarın adını biliyordum. Yani onun takma adından veya eserinden bahsediyorlardı. Hatırladım. Şimdi hatırladım, bir eserinden bahsediyorlardı. Ben de biraz daha artı puan almak için yazarın adını söyledim. Tebrik ederim dedi.
Daha sonra iyi günler dileyerek oradan çıktım. Şunu da belirtmek istiyorum. Mülakat esnasında konuşurken sadece tek bir kişiye odaklanmadım. Hepsinin gözlerinin içine, hepsine bakmaya çalıştım. Oradaki üyelerden bir tanesini görmemezlikten gelmek saygısızlık olurdu. Bu şekildeydi. Çok fazla vaktimi almadı. beş dakika veya üç dakikamızı almıştır en fazla. Mülakatı bitirdikten sonra mutlu bir şekilde oradan ayrıldım. Bu mülakatların sonuçlanması için belli bir süre gerekiyor. Bu süre de zaten heyecanlı oluyor, stresli oluyor. Aslında mülakat sadece üç dakikamızı veya beş dakikamızı alıyor. Ancak üç dakikadan ibaret değil bence. Mülakata hazırlanma süreci var, üç ay diyelim. Mülakattan sonra bekleme süreci var, iki ay diyelim. Yani neredeyse ömrümüzün beş ayı mülakatla geçiyor diyebilirim. Birazcık farklı oldu. Neyse, açıklandıktan sonra baktığımda benim K P S S notum seksen dokuzdu. Mülakat puanımın doksan olduğunu gördüm. Yani mülakatı başarıyla geçmiştim. Aslında mülakatlar formalite icabı olduğu söyleniliyor. Yuvarlama yapılıyor. Sizin puanınız neyse onun üzerinden veriliyor notlar. Ancak bazı kişilere çok düşük notlar verilebiliyor. Bu neyden kaynaklanıyor tam olarak bilmiyorum. Ancak gözünüz çok fazla korkmasın arkadaşlar. Eğer siz kontenjandaysanız, iyi bir puan aldıysanız sizler de eminim mülakatı başarıyla atlatacaksınız. Hepinize şimdiden geçmiş olsun diyorum. Umarım istediğiniz puanı alırsınız ve sizler de bir an önce işinize kavuşursunuz. Çünkü bu atama süreci gerçekten işkence. Atandıktan sonra da bazı şeyler sizleri bekliyor. Ama önemli olan şu anda sizin mülakatı başarıyla atlatmanız ve istediğiniz yerlere atanmanız. Hepinizin hakkında hayırlısı olsun arkadaşlar. Çok fazla stres yapmayın diyemeyeceğim. Stres yapın, yapacak bir şey yok. Herkes stres yapıyor zaten. Hepimiz bu aşamalardan geçiyoruz. Stres yapıyoruz ki çalışıyoruz. Eğer stres olmazsa, çok rahat olursak oradaki sınavları önemsemeyiz, üzerine düşmeyiz. Her sınav belli bir çalışma istiyor. Her sınav sözlü olabilir, yazılı olabilir. Çalışma gerektiriyor. Bu yüzden sizler çalıştığınızda belli bir birikim elde edersiniz. Bilgi seviyeniz, beceriniz artar ve sınavdan, sözlü mülakattan başarı elde edersiniz. Çalışmadan, çabalamadan, bir şeyler yapmadan bir yere gelemiyoruz. Artık çoğu ülkede çalışsak da çabalasak da bazen bir yerlere gelemiyor olabiliyoruz. Ancak biz hiçbir şekilde çalışmaktan, mücadele etmekten vazgeçmeyelim bence.
Geç olsun, güç olmasın. Yaşınız geçiyor diye, zaman bitiyor diye hiç endişelenmeyin bence. Çok da önemli değil. Çünkü yaşı çok ileri olup da atananlar da gördüm ben. Bunlar çok da takılacak şeyler değil. Yani bu şekilde. Benim söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Burada benim paylaşacağım şeyler bu kadardı. Umarım baştan sona kadar dinlemişsinizdir. Çünkü ben bazı yerlerde motive edici sözler söylüyorum sonuçta. Belki faydası oluyordur sizlere eğer kulak veriyorsanız. Görüşürüz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi davranın.